Ayet ne dedi? Onlar dünya hayatı, bu deni hayatı ahirete tercih ettiler. Ondan dolayı Allah'ın gazabını ve azabını hak ettiler. Üstüne üstlük bir de sonuçta kalplerde mühürlendi, gafillerden oldular. Dinden sapmanın en önemli sebebi, dinde sapmanın en önemli sebebi ahireti dışlayacak bir dünya düşkünlüğüdür. Bakın cümleye dikkat edin. Çünkü bu tip konuları tartışırken artık gına geldi. Hocam yani Müslüman dünya ile ilgilenmeyecek. Ondan bahsetmiyoruz. KuranıKerim böyle bir gündemi yok kardeşim. Dünya ile ilgilenmeyeceksin, ilgilenmeyeceksin demiyor. Sadece ahireti göz ardı ederek dünya ile ilgilenemezsiniz. Bu Müslümanca bir tavır değil. Dünyada ne kadar kazanacaksınız? İslam'ın bununla getirdiği bir limit yok. Bir Müslüman ne kadar servete sahip olur? Bu sorunun cevabı Kur'an'da yok, sünnette yok, hadiste yok. Ne kadar sorusunun cevabı yok kardeşim. Nasıl sorusunun cevabı var ama. Nasıl kazanacak? Nasıl harcayacak? Bununla ilgilenir İslam. Ne kadar problem değil ki. Mesele o değil. Onun için özellikle sapma, saplantıların nedeni ahireti dışlayan bir hayat anlayışının. Bu hayatı dünya gezegen, Türkçe konuşuyorum şimdi. Dünya gezegende yaşadığımız bu hayatı bizim olmazsa olmaz bir hayat olarak algılamamızdan dolayı din konusunda sapkınlıklar ortaya çıkıyor. Bunu tespit edebilirsiniz. Allah ömür verir. Dünkü hayatı görenlerle bugünkü hayatı görenler çok iyi biliyor bunu. Hiçbir şeyimiz yokken, imkanlarımız kısıtlıyken samimiyetimizle, imkanlarımız çoğaldıktan sonraki samimiyetimizin nasıl bir noktaya geldiğini hepimiz gözlemleyebiliriz. Ben ve siz aranızda bir fark yok ki. Hepimiz aynıyız. Samimiyetimiz bir mütefekkirin ifadesiyle fakirliğimizden aslında. Ne kadar imkansız olursak o kadar samimi olacakmışız meğer. İmkanlar arttıkça samimiyet mi artıyor? Geçin onu. O açıdan ahireti dışlayan bir hayat anlayışı elbette dinden sapmanın en önemli nedeni. Ve gafletin de sağlıksız düşünmenin de nedeni budur. Sağlıklı düşünemiyorsanız dünyaya bakış açınıza bakın. Bir yamulma vardır kesinlikle. Dünya hayatını ahirete tercih ettiğiniz andan itibaren sağlıklı fikir üretemezsiniz. Deneme yanılmayla gidersiniz. Dün doğru dediğinize yarın yanlış dersiniz. Dün yanlış dediğine bugün doğru diyebilirsiniz. Sağlıklı düşünme melekeniz biter. Ne alaka? Alaka böyledir. Ve sonuç insanın kalbinin de, kulağının da, gözünün de mühürlenmesi. Daha sonra da ahiret kurtuluşu için olmazsa olmaz olan, ihtiyaç haline gelen, lazım olan şeylere zihnen ve ruhen kapalı hale geliyoruz.
30 sene önce her türlü fedakarlığı yapan Müslümanların 30 sene sonra aynı Müslüman. Tek farkı dün cebinde para yoktu, bugün cebinde para var. Niye samimiyeti aynı değil? Niye hassasiyetleri aynı değil? 30 sene önce aman aman uzak olsun dediği şeylerle iç içe yaşayabiliyor icabında. Hanımıyla alakalı, kızıyla alakalı, eviyle alakalı, kazancıyla alakalı, ticaret anlayışıyla alakalı. Hangisini söyleyeyim ki? Dün meşru değildi. Dün meşru olmadığını insanlara anlatıyordu. Kendisine talebelik yapan insanlara da bunu anlatıyordu. 30 sene sonra bir bakıyorsunuz ki çok şey öğrendi. Entelektüel oldu kardeşimiz. Her şey meşru oldu. Niye? Çünkü dünya hırsı sağlıklı değerlendirme imkanınızı elinizden alır. Farkında olmadan, özellikle farkında olmadan. Bu yönüyle insanın dünyaya hakim olmasıyla dünyanın insana hakim olmasını farklı olarak değerlendirelim. Birincisi, yani insanın dünyaya hakim olması Allah'ın da Müslümanların önüne koyduğu bir hedef midir? İtiraz var mı? Müslümanların dünyaya hakim olması, her şeyine. Yani din özgürlüğü de bizden sorulmalı. İnsanların doyması da, ekonomik müreffeh hayatı da bizden sorulmalı. Müslümanlar buna talip olmalı mı? Bunda hiç şüphe yok. Ne kadar gerçekleştirebilirseniz o kadar. Bunu İslam bir hedef olarak koy. Ama dünyanın insana hakim olmasına gelince işte saplantı noktamız burada. Bu bir nevi şeye benziyor. Yani dünyaya sahip olmayla dünyanın bize sahip olmasını bir gemiye benzetebilirsiniz. Gemi suyun üzerinde yüzdüğü müddetçe problem yok. Su gemiyi taşıdığı sürece. Ama gemi suyu taşırsa o zaman gittiniz işte. Dünyayı taşıyabilirsiniz. Ama dünya içinizde olmasın. Siz dünyanın içinde olun. Dünyaya sahip olun ama dünya size sahip olmasın.